Resulullah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah. İnnallaha semi'un alim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. El mu'minu me'lefu ve la hayre fî men la ye'lef ve la yu'lef. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yaşadığımız dünya hayatında insanların yaşam alanlarını, sınırlarını belirleyen hukuk kuralları olduğu gibi sosyal hayatımızı düzenleyen önemli görgü kuralları vardır. Biz bu kurallara adab-ı muaşeret diyoruz. Bu hususta toplumların birbirleriyle olan ilişkilerini, tutum ve davranışlarını belirleyen en önemli temel kaynağımız kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Sonra örneğimiz hayatı ve ahlakı Kur'an olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Hucurat suresinin ilk ayetlerinde şöyle buyurulur. Ey iman edenler! Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Ne yaparsanız haberdar olandır.
Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Birbirinize seslendiğiniz gibi ona seslenmeyin. Sonra farkında olmadan amelleriniz boşa gider buyurulmaktadır. Efendimizin Medine devriydi. Bir Arabi geldi, sevgili Peygamberimizin hane-i saadetinin bulunduğu pencerenin önüne geldi. Ya Muhammed, ya Muhammed diye bir şey söyleyecekti ama kalın ve kaba bir sesle sesleniyordu. Bunun üzerine ayetler indi. Habibimin sesinin üzerine sesinizi yükseltmeyin. Ayet-i kerime Allah ve Resulünün koyduğu kuralların bizim düşünce ve tarzımızdan, tutum ve davranışımızdan daha önce geldiğini bize haber veriyor. Yine biliyoruz ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği sadece iman esasları veyahut da ibadet esaslarıyla alakalı değildir. Onun örnekliği bir baba, bir eş, bir aile reisi, gençlerle olan iletişimi, yaşlılar hakkındaki tutum ve davranışları, Efendimizin komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri hususundaki bütün davranışları bizim hayatımıza en güzel örnektir. Bunların her biri adab-ı muaşerettir sevgili kardeşlerim. Yine sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurur ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun buyurur. Söyleyeceği bir şey yoksa boş lakırtı etmesin, dinlesin. Yine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam güzel ahlaklı müminleri tarif ederken, mümin cana yakın olandır. İnsanlarla iyi geçinmeyen ve kendisiyle, kendisiyle iyi geçinilmeyen kimsede hayır yoktur buyururlar.
Hulasa, selamlaşmadan misafirliğe, konuşma adabından hasta ziyaretine varıncaya kadar Efendimizin hayatında bizim hayatımızı kolaylaştırıcı, bizim ahlakımızı güzelleştirici en güzel örnekler vardır. Kıymetli kardeşlerim, son zamanlara baktığımız zaman, yaşadığımız şu son dönemde her birimizin şikayetçi olduğu konular vardır. Akrabalık ilişkileri zayıfladı deriz. Komşuluk hukukumuz kalmadı. Çok zayıfladı. Sevgi, saygı azaldı. Birbirimizle olan iletişimimiz, iletişim dilimiz maalesef kırıcı ve yıkıcı olmaya başladı. Bundan her birimiz şikayetçiyiz. Baş başa oturduğumuz zaman sohbetlerimizin bir bölümünde bunlar ortaya konur. Nereye gidiyor bu toplum? Bu insanlık nereye gidiyor? Hırçın olduk. Sabırsız olduk. Tahammülsüz olduk. Kırıcı olduk. Sevgimiz, saygımız birbirimize maalesef azaldı. O halde ne yapmalıyız noktasına gelince, geliniz Kur'an'ın tarif ettiği, Allah ve Resulü'nün bize öğrettiği adab-ı muaşeret kurallarını, nasıl davranmamız gerektiğini, nasıl akrabayla ilişkilerimizi diri tutmamız gerektiğini hayatımızın her alanına taşıma gayreti içerisinde olalım. Okullarda seçmeli dersler var. Kur'an-ı Kerim dersi, Peygamberimizin hayatı dersi, adab-ı muaşeret ve temel dini bilgiler gibi dersler var. Çocuklarımızın öğrenmesi gerektiği yaşta ve çağda bu dersleri seçmelerini bu hususta özel gayret gösterelim. Sonra kendimiz de veremediğimiz zaman çocuklar maalesef bunlardan yoksun yetişiyor. Hassasiyet gösterelim ki Allah ve Resulü bizlerden razı olsun. Ailemiz, çevremiz, yetiştirdiğimiz kıymetli, insani ve ahlaki değerlerle donanmış gençler yetiştirmiş olmakla ailemiz ve çevremiz bizden memnun olsun. Dünyamız huzur bulsun. İnşallah böylece de ahiretimiz cennet olsun.
Değerli kardeşlerim, otuz Ağustos Zaferler Haftası'na giriyoruz. Önümüz Cuma otuz Ağustos. Biz bu Cuma'dan tarihimizi zaferlerle süsleyen, bize bu cennet yurdu vatan kılan kahraman ecdadımıza, şehitlerimize, gazilerimize Rabbim rahmet eylesin. Üzerinde yaşadığımız bu cennet vatanın kadrini, kıymetini bilmeyi de bizlere lütfeylesin inşallah. Bir diğer husus, özellikle geçtiğimiz bu hafta içerisinde ülkemizin büyük bir bölümü büyük yangınlarla karşı karşıya kaldı. Yangın riski hala geçmiş değil değerli kardeşlerim. Yangına sebep olacak tutum ve davranışlardan uzak duralım. Bulunduğumuz bölgelerde de daha dikkatli olalım. Bu konuda dikkatsizce davrananları da uyarma gayreti içerisinde olalım. Rabbim ülkemizi, insanlığı bu tür doğal afetlerden, felaketlerden muhafaza buyursun.